Yüksek hızlı trenle ilgili son günlerde Düzce ve bölgede birçok kişi imza kampanyasına katılıyor. Konuyla ilgili geçtiğimiz günlerde Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü de imza kampanyası ile ilgili olarak tren kaçıyor gibi imza toplamanın doğru olmadığı ile ilgili yaptığı açıklamaya İstanbul C H P Milletvekili Mahmut Tanal'dan Twitter üzerinden açıklama gelmişti. Vekil Tanal'ın bakan olduğu halde Düzce'nin sorunlarını çözemeyen, şimdi belediye başkanı olarak mı çözecek açıklaması üzerine Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'den ise Düzce'ye bir kuruş faydası dokunmayan birisi varsa aynaya bak orada görürsün yanıtı gelmişti. C H P İstanbul Milletvekili Avukat Mahmut Tanal ise Özlü'nün bu cevabı üzerine tekrar paylaşımda bulunarak eski Düzce Belediye Başkanı Mehmet Keleş'in bir televizyon programında Özlü hakkındaki konuşmalarını hatırlattı. Keleş'in konuşmalarını kendi sosyal medya hesabı üzerinden paylaşan Vekil Tanal, "Biraz bekle Sayın Doktor Faruk Özlü, uykuların kaçacak. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Düzce'ye hizmet ettin öyle mi? Kendi partinin senden önceki belediye başkanı Mehmet Keleş bak ne diyor" diyerek Keleş'in konuşmasını paylaştı. Eski Düzce Belediye Başkanı Mehmet Keleş konuşmasında bize olan düşmanlığı ya da saygısızlığı, sevgisizliği şimdi bakalım kendi belediye başkanı olursa ne yapacak? Mesela sanayi içerisindeki kentsel dönüşümünü o bakan olmadan önce ben Bakanlar Kurulu seviyesine getirmiştim. Kendisi geldi Bakanlar Kurulu seviyesine getirdiğim projeyi geçirtmedi. Sonra da gitti küçük sanayi sitesindeki dernek başkanlarına gaz verdi. Aslında siz yapmanız gerekiyor dedi. Fakat hiçbir alakası yok. Bu belediyenin işidir. O işe de rafa kaldırttı. İstanbul Caddesi projesini iptal ettirdi. Asar Deresi projesini iptal ettirdi. Bilim Merkezi Kent projesini iptal ettirdi. Ve Kervan Alt Geçidini iptal ettirdi. Şimdi ne yüzle çıkıp da Asar Deresi'ni yapacağım diyorsun. Bunları ben kötülük olsun diye söylemiyorum. Bunları uyarı olarak söylüyorum. Yarın biri çıkıp sokakta yanlış propaganda yaptığımı falan söylemeye kalkışmasın. Bu anlayışla tökezleyebilirsin. Bak sana güvenilmiş, Sayın Cumhurbaşkanımız sana demiş ki git Düzce Belediye Başkanı ol. Sen de bundan sonra akıllı ol.